Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma tevfiki illa billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Konumuz kaç türlü imandır? Hadis-i şerifte geçtiği üzere iman, Allahu Teala'nın Cebrail Aleyhisselam aracılığıyla Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme göndermiş olduğu semavi hükümlere kesin olarak inanıp kalben tasdik ve dil ile ikrar etmektir. Bu da iki şekilde olur. Yani iki türlü iman. Yani birincisi icmali iman, ikincisi tafsili iman. İcmali iman nedir? İcmali iman, iman edilecek şeylere kısaca ve bir bütün olarak iman etmektir. Buna göre bir kimse manasını bilerek ve inanarak kelime-i tevhidi söylese icmali olarak iman etmiş olur. İcmali iman bu birincisi. İkincisi tafsili iman. Tafsili iman, iman edilecek şeylerin her birine açık ve geniş bir surette ayrıntılı bir bilgi ve idrak ile iman etmektir. Başka bir ifadeyle altı iman esasını namaz, oruç, hac, zekat gibi farz kılınan ibadetleri, içki içmek, kumar oynamak, adam öldürmek, zina yapmak gibi haram kılınan şeyleri öğrenmek, tasdik etmek, helali helal, haramı da haram bilmektir. Yani ehli sünnet itikadına göre kalbin bilmesi ve tasdik etmesi iman için yeterlidir. Fakat yani birinci icmalinde genel olarak inandığınız zaman bu icmali, fakat tafsili denildiği zaman bunu bütün teferruatıyla, yani bütün haramla, helalle bilmeye yani icmali ve tafsili iman deniyor. Öbür konumuza da geçeceğiz birazdan. Kısa kısa yapıyoruz şeyleri. Eskiden video yaparak çekiyorduk. Zamanımız olmadığı için live yapıyoruz ki hem fazla hızlı hızlı bir şey yapalım, bir de öbür türlü yaptığımızda download yapamıyoruz. Fazla zaman aldığı için böyle yapıyoruz. Hakkınızı helal edin. İnşallah hayırlara vesile olur. Selamünaleyküm.